Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü sorumuz Buga yayınlarından. Sorumuzu okuyalım. Bir şekerlikte bulunan eş büyüklükteki şeker çeşitlerinin sayısı ve yüzdeleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre bu şekerlikten rastgele alınan bir şekerin çilekli olma olasılığı kaçtır? Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın. Sayısı 6'ymış, yüzdesi 20'ymiş. Tamam. Yani bakın toplamda 30 varmış. O zaman bu toplamın elmalı kaçta kaçı? 10'a bölersem 30 10'a böldüm 3. Demek ki 100'ü 10'a böldüm kaç eder? 10 eder. Demek ki burası kaçmış? Sayısı 3, yüzdesi 10. Buluruz şeyde. Burası yüzdesi 30'muş. O zaman bunu kaçla çarpmam lazım? 3 ile çarptım. Bunu da 3 ile çarptım. Ne oldu? 9 oldu. Vişneli 9'muş. Geriye kaç kaldı çileklinin yüzdesi? Bakın çileklinin yüzdesi 10, 20, 30, 30 veya 60. Ne oldu? 40. 12. Direkt zaten 40 bölü 100'den gözüküyor bakın. 40 bölü 100. Çilekli rastgele seçersek 40 bölü 100 sadeleştir. 2 bölü 5. İsterseniz sayıdan da bakalım. 12 bölü 30. Çünkü çilekli 12, toplam 30. Sadeleştirelim. İkisi de 6'ya bölünür. 6'ya böldüm 2, 6'ya böldüm 5. İster yüzdesinden bul, isterse sayısından bul. İkisinde de sonuç değişmez. 2 bölü 5 çıkar. Cevabım A'dır arkadaşlar. Umarım bu soru da anlaşılmıştır arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.